Ay Betül tut beni. Ama ay. Ay kardeş hadi sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah ablacığım.
Şuna bak ya. En az beş yaş büyük benden abla diyor. Ay Betül, ay Betül parasızlıktan yemin ediyorum kamyoncularla ahbap olur olduk ya. Tahta surat.
Anneciğim sabaha kadar bekleyecek miyiz burada? Hadi yürü Allah aşkına, yürü gidelim.
Yürü hadi. Ha, alt katın penceresini kıracağız, öyle gireceğiz artık içeri Betül.
E niye pencereyi kırıyoruz ya?
Kızım bu Füsun salağı eve hırsız girdi sanmadı mı? Şimdi bu saftır semedir ama yani kilidi değiştirmeyi akıl etmiştir yine de. E anahtar da bırakmayacağına göre mecburen. Aa! Ay bütün eve parmaklık taktırmış. Tabii yani Füsun da olsa o kadarcık beyni var. Bak bakayım bir kilidi milidi değiştirmiş mi, ne yapmış? Demir kapıda taktırmış. Betül, Betül sokak, sokakta kaldık. Evsiz olduk biz. Koskoca Şermin Yaman evsiz oldu. Nasıl bir kaderim varmış benim. Allah'ım. Allah'ım ben ne, ne günah işledim de sen böyle bir ceza veriyorsun bana.
Hepsi Züleyha yüzünden. Hepsi onun yüzünden. Anne sana yemin ediyorum. Kendi ellerimle öldüreceğim onu. Yemin ederim.
Buradan çıkacağız artık Betül, mecbur.
Abla, ablacığım, bir bakar mısın ablacığım?
Bize mi diyor bu? <clears throat> He canım baktık söyle.
Şey, oda ücretini vermeyi unuttunuz.
Yo unutmadık, vereceğiz. Bir çarşıya inip geleceğiz hemen.
Yalnız biz günlük alıyoruz ücreti.
Aa, vallahi biz haftalık öderiz. Şimdi günlük alınan paranın da öyle bir bereketi olmaz zaten. Harcar harcar gidersin. Biz haftalık verelim. Ne güzel senin de eline toplu bir para geçsin değil mi?
Hı? Niye bakıyorsun kızım öyle? Aa, odada zaten eşyalarımız var. Onları bırakıp gidecek halimiz yok ya.
Haftalık vereceksiniz yani.
Tabii canım, haftalık vereceğiz. Biz şimdi ne gün girdik? Salı değil mi? Sen haftaya pazartesi yedi günlük paran elinde. Tamam mı?
Tamam abla.
Hı. Sen şimdi çay demle, biz gidelim gelelim. Şöyle içeriz karşılıklı. Değil mi?
Tamam abla.
Ay Allah'ım ya Rabbim, tutturdu da param da param da param da param. Sanki yiyeceğiz pansiyonun odasını.
Daha ne kadar yaşayacağız böyle anne?
Ne yapalım Betül, ne yapalım? Cebimizde para mı var?
Silahımız var ama.
Ne yapacağız silah? Satacağız mı?
Hadi yürü gidiyoruz.
Bak hiç cevap veriyor mu? Kızım beklesene. Ay Betül, senin şöyle borç isteyebileceğin bir arkadaşın yok mu çocuğum? Hani istesen, desen ki biz biraz sıkışız, biraz borç verebilir misin desen, sonra öderim desen. Ay ben şimdi Füsunlardan, İlknurlardan isteyeyim diyeceğim ama ya onlardan da istenmez ki. Çıkarcı onlar biliyorsun. Hemen giderler Züleyha'ya yetiştirirler. Hani hanım ağaya yağ çekecekler ya, o yüzden onlardan istenmez. İsteyemem yani. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Ne oldu Betül? Niye durdun anneciğim? Ay Betül sen hiçbir şeye cevap vermiyorsun ama. Anneciğim ne oldu? Ne yapıyorsun kızım? Ay Betül ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim, ne yapıyorsun?
Çekil anne kenara, dikkat et kendine. Ne çekil. Çekil dedim. Ay. Anne etrafa bak. Kontrol et biri geliyor mu diye.
Ay Betül, Betül araba mı çalıyoruz biz? Hırsızlık mı yapıyoruz Betül?
Evet araba çalıyorum. Evet hırsızlık yapıyorum. Sanki yapmadığımız şey.
Ay yapmayalım Betül, ne olursun bir gören olacak.
Yamanlardan çaldığın parayla altına araba almasını biliyordun ama. Sanki o hırsızlık değildi.
İyi tamam, nereye gidiyoruz?
Biz gitmiyoruz, ben gidiyorum.
Demek ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun Betül?
Sen beni şu çay bahçesinde bekle. Bir saate kadar gelirim, tamam mı?
Betül Allah aşkına nereye gidiyorsun anneciğim, ne olur? Ay nereye gidiyorsun? Ay Allah'ım delireceğim.